Abi. Halbuki külliyatta üstad izah etmiş. Ene nedir? Zerre nedir? İşte zeval nedir? Firak nedir? Visal nedir? Onları bileceksin ki sen onları anlayasın. Yani oralar tamamen kavram tabirler. Böyle terim tabirler olduğu için Risale ne demiş onu bilmen gerekiyor ki ondan sonra sen orijinal mana gelsin sana, tahkik mana gelsin ki ondan sonra sen onu anlatasın. Bak ders yaparken abi dikkat edilmesi gereken ehemmiyetli nokta, anlatan kimsenin sadece böyle lafız aktarması yapmaması gerekiyor. Bak ben şimdi sadece hep böyle konuşayım, burada böyle var, burada böyle var, üstad da böyle demiş, şöyle demiş. Üstadın mesleği böyle değildir. Nakil oluyor hep yani. Nedir o? Risale-i Nur. Anlatan bir kimse, okuyan bir kimse dört şeyi elden bırakmayacak. Nedir o? Delil, bürhan, mantık, hikmet. Bu dördünü elden bırakmayacaksın. Konuşurken, düşünürken, okurken bu niye burada burada? Bunun karşılığı nedir? Abi? Ne alakadar eder? Kendisinden önceki cümleyle ne bağlantısı var bunun? Diye böyle hikmetli, delilli, mantıklı muhatabı. Tabi bu da hemen olmuyor. En az 10 sene bak siz, buradakiler kaç mesela ne kadar uğraşmışsın, hizmetin içindesin. Bak ben şimdi bunları konuşabiliyorum. Normalde bir adam böyle meşgul olmasa ben bunları anlatabilir miyim? Anlatamam. Bak bu da bir mertebe yani. Bu anlaşıldı değil mi? Birinci derecede bu tanım ifadeleri bilmek. Külliyatta bilince abi okurken ya okuyor, adama soru soruyorsun. Ben de kaç kere sorduk yani. Abi şu oku anlarsın. Abi buna oku anlarsın. Bu abi belli bir mertebeden sonra lakaydane söylenmiş bir sözdür yani. Bu caiz değildir yani. 2-3 seneden sonra bu söz caiz değil yani abi. Bu hani oku oku anlarsın meselesi var ya. Okuyorum anlamıyorum ya. Anlamadığım için soruyorum sana. Caiz değil abi. Çünkü Üstad Kastamonu 56'da ben gidiyorum. Sizin vazifeniz devam ediyor. 6 tane madde var. Şerh var, izah var. Bir de talim abi, talim. Biz şu anda ne yapıyoruz? Talim yapıyoruz. Üstad bunu talebesine vazife olarak bırakmış. Bak ben anlatıyorum şimdi. Ben gidiyorum. Senin vazifen devam ediyor böyle diyor. Talim, talim. Talim olacak. Yani sen rububiyete nasıl bakacaksın? Afak nasıl bakacaksın? Enfüs nasıl bakacaksın? Mülkten meleküte nasıl bakacaksın? Üstad diyor ki kardeşim bunu bilen adam bilmeyen adama öğretecek. Bu benim ona vasiyetim yani. Tarzım yani abi. Şu anda biz bunu yapıyoruz yani abi.
İşte bir okurken buna dikkat etmek gerekiyor. Bu tanım ifadeler abi böyle niye okuyor? Ben birinci sözü okudun sen. Tamam mı? Birinci sözü okudun. Birinci sözde ne geçiyor? Bismillah anlatılmış. Ya kaç kişiye ben sordum, internetlere de baktım. Besmele'yi görmedim ders yapan abi. Bak şimdi Bismillah her hayrın başıdır diyor ya. Kim anlatsa Bismillahirrahmanirrahim'i anlatıyor. Halbuki orada Bismillah'ı anlatıyor. Rahman ve Rahim'i sırlarında anlatıyor yani. Orada Allah ismini anlatıyor. İşte hayırlı işler yaparken besmele çekmeliyiz. İşte ayakkabı giyerken, kapıyı açarken, şey yaparken. Halbuki hiç alakası yok. Okurken işte buna dikkat etmek. Yani Bismillah her hayrın başıdır dedi. Bismillahirrahmanirrahim demedi ki. Bak adam şimdi birisi okuyor, tamam mı? İzah edecek şimdi bak. Okudu işte Cenab-ı Hak bütün mevcudatın rızıklarını veriyor. Erzaklar ayrı, silahlar ayrı, talimler ayrı, tezkereler ayrı. Okudu şimdi anlatıyor. Allah diyor bütün mahlukatın rızkını veriyor. Mevcudat okudun, mahlukat söyledin. Bak değiştirdi. Olmuyor işte abi.